Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle tek ve çift doğal sayıları göreceğiz. Hangi sayılar tektir, hangi sayılar çifttir bunları öğreneceğiz. Şimdi burada bir tane çorabımız var. Bu çorabın teki, tek bir tane. Burada bir çift çorabımız var. Buna çift diyoruz. Kaç tane? İki tane. Tek ve çift. Evet, burada bakalım. Bir tane kirazımız var. Bu tek. iki, bir, iki bu çift. üç eşi olmayan, yani bu ikili, bu tekli kaldığı için üç tek sayı. dört çift sayı, gördüğünüz gibi eşi var bütün e, kirazların. beş bu ikili ikili, bu tek kaldığı için beş tek sayı. altı çift sayı, yedi tek sayı, sekiz çift sayı, dokuz tek sayı ve on çift sayı. Sayılar gördüğünüz gibi bir tek bir çift, bir tek bir çift olarak sıralanıyor. Burada sayıların tek mi çift olduğunu anlamamız için birler basamağına bakmamız gerekiyor. Birler basamağında bir, üç, beş, yedi, dokuz olan sayılar tek sayılardır. Örneğin yirmi üç, üç tek sayı, elli bir, hep birler basamağına bakacağız. kırk yedi, on dokuz, altmış beş, bunların hepsi nedir? Tek sayılardır. Peki çift sayıları nasıl anlayacağız? Birler basamağında sıfır, iki, dört, altı, sekiz olan sayılar çift sayılardır. sıfır da çift sayı olarak sayılıyor. Örneğin elli iki, hemen birler basamağına bakıyoruz. Sadece yirmi, yüz dört, altmış iki, seksen dört. Gördüğünüz gibi sonu hep sıfır, iki, dört, altı, sekiz rakamlarından oluştuğu için bunlar nedir? Çift sayılardır. Buradaki örneğimizde aşağıdaki sayılardan tek olanların yanına T, çift olanların yerine, yanına da Ç yazalım. Tek sayı mı çift sayı mı olduğunu bulmak için ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağı iki olduğu için bu nedir? Çift sayıdır. yüz altmış birler basamağına bakalım. sıfır, sıfır neydi? sıfır da bir çift sayıydı. altmış bir birler basamağı bir olduğu için altmış bir sayısı nedir? Tek sayıdır. elli beşe bakalım. elli beş birler basamağı beş. beş tek sayı olduğu için elli beş sayısı da tek sayıdır. yetmiş dört birler basamağı dört. dört çift sayı olduğu için yetmiş dört de bir çift sayıdır. seksen yediye bakalım. Birler basamağımız yedi. yedi tek sayı olduğu için seksen yedi sayısı da tek sayıdır diyebiliriz.
Tek ve çift sayıların toplamına bakalım. Evet, burada gördüğünüz gibi burada yedi tane karemiz var. Burada dört tane karemiz var. iki, dört, altı, yedi tane pembe kare. bir, iki, üç, dört tane de e, mavi kareyi topladık. Ne oldu? Toplam on bir tane karemiz oldu. yedi nasıl bir sayıydı? Tek sayı. Artı dört nasıl bir sayıydı? Çift sayı. Yani tek sayı ile çift sayıyı topladığımızda nasıl bir sayı verdi bize? Birler basamağı bir olduğu için tek sayı verdi. Tek doğal sayı ile çift doğal sayının toplamı daima nedir? Tek doğal sayıdır. Tek doğal sayı ile çift doğal sayının toplamı daima neymiş? Tek doğal sayıdır. Bunu ezberlemeden düşünerek de hemen yapabilirsiniz sayılarla. Burada da örneğimizde, evet, bunları da farklı renklerle yapalım. dört tane kırmızı kutumuz olsun. iki tane de yeşil kutumuz olsun. Bunları toplayalım. dört tane yeşil kutuyla iki, şey dört tane kırmızı kutuyla iki tane yeşil kutuyu topladık. dört nasıl bir sayıdır? Çift sayıdır. Artı iki nasıl bir sayıdır? Bu da çift sayıdır. dört, iki daha kaç oldu? altı oldu. altı bir nasıl, nasıl sayıdır? altı da çift sayıdır. Yani iki çift sayı topladığımızda sonuç ne olur? Çift sayı olur. Çift doğal sayı ile çift doğal sayının toplamı her zaman çift doğal sayıdır. Çift doğal sayı ile çift doğal sayı topladık. Sonuç çift doğal sayı olur. Peki tek sayı ile tek sayıların toplamı ne olur? Buraya da üç tane yeşil kutumuz olsun. beş tane de turuncu kutumuz olsun. Şuraya topladık. üç tane, beş tane de turuncu kutumuz. üç nasıl bir sayı? üç tek sayı. beş, beş de tek sayı. üç, beş daha kaç oldu? sekiz oldu. Peki sekiz nasıl bir sayı? Tek mi çift mi? sekiz çift sayı. Yani iki tekler birleşti, bir çifti oluşturdu burada. Tek doğal sayı ile tek doğal sayının toplamı her zaman nedir?
Çift sayıdır. Tek doğal sayıyla tek doğal sayıyı topladık. Ne oldu? Çift sayı oldu. Şimdi burada örneklerimize bakalım. Aşağıdaki toplama işlemlerinin çift sayı mı yoksa tek sayı mı olduğunu yanlarına yazalım. Sadece tek mi çift mi bunu istiyor bizden. Ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk. dört. Birler basamağı bir. dört ile biri toplarsak ne olur? beş olur. Yani bu nasıl bir sayıdır? Tek sayıdır. Çift sayıyla tek sayının toplamı tek sayı olur demiştik. üç. Şu çift sayı diyelim. Bu da tek sayı. üç nasıl bir sayı? Tek sayı. dokuz. dokuz da tek sayı. Şimdi bunlardaki tekler birleşiyordu. Bir çifti oluşturuyordu. Tek sayıyla tek sayının toplamı nedir? Çift sayıdır. Az önce gördük. altı çift sayı, iki çift sayı. İki çift sayının toplamı zaten ne olur? Çift sayı olur. İki tek sayının toplamı da çift sayı. İki çift sayının toplamı da çift sayı. Yalnızca biri tek biri çift olursa o zaman tek sayı oluyor. sıfır neydi? sıfır her zaman çift sayı olarak kabul ediliyor. beş tek. Çift ve tek sayının toplamı ne olur demiştik. Yukarıda da söyledik. Tek sayı olur dedik. Eğer bunu bulamıyorsanız sıfır ile beşi toplarız. beş tek sayı olduğunu böyle de bulabiliriz. yedi tek sayı. sekiz çift sayı. Tek sayıyla çift sayının toplamı tek sayı olur demiştik. Burada dersimiz bitti. Tüm videolarla ilgili, e, sınıflarla ilgili videolarıma kolayca ulaşmak için oynatma listeleri bölümüne bakabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.